Ne haber Mamut? Alo. Alo, Eren beni görüyor mu? Eren. Eren ne yapıyorsun? Eren. E, e. Dur ben bir kasına çağırayım. Eren'e şu oluyor. Düt düt düt. Mikasa geldim. Ne oldu? Eren kalkmıyor. Eren bayıldı. Nasıl ya? Gel. Gel gözlerinle. Aa! Öl. Bir dakika. Bana şırınga var. Ben kendim iyileşirim. Allah neyse. Geldi biliyorum. Tut. Allah'ım. Eren uyansana Eren. Eren uyan Eren. Eren bu Eren Eren Eren. Eren diyorum Eren diyorum Eren. Hala kime sesleniyorum dur. Ben bunu... Eren hastalandı mı acaba? Hastalansa aa diye bağırırdı. Sen ne diyorsun? Doğru. Ama nasıl şimdi bunu tek ayağa kaldırabiliriz? Baksana. Hiç hareket etmiyor. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ha. Sakın muazzam görüşme. Öyle yapmayacağım. Daha da iyi yapsam. Daha da iyi yapacağım. Nasıl yani? Buna da kalkma da görelim. Oha nereden buldun onu? Bilmiyorum ki. Oradaydı. Oh, Allah. Beni değil onu uyandıracaksın. Ama ben araba sürmeyi bile bilmiyorum. Bilmiyorum ki daha. Gençler yamuldum. Ben seni sonra kurtaracağım. Eren uyan. Eren uyan dedim sana. Dur şırınga basayım uyanır belki. Eren ölmemişti. Eren ölmemişti. Uyumuyor da. Ne oluyor buna o zaman? Numara mı yapıyor? Dur ben seni kurtarmaya geldim Armin. Armin. Yok yok sen kurtarmasan Eren'le ilgilen, ben çıkmayı biliyorum. Çıktı vereyim. Hareket etsem çıkabilirim. E, nasıl çıkacağım zaman bilmiyorum ki. E, çıkamazsın yani. Tamam doğru. Şöyle. Hop. Ama böyle çıkar demedim. Allah. Allah. Seni kurtarayım derken ben öldüm. Şimdi ben hastaneye gidip geliyorum hemen.
Allah. Eren'in üstüne at. Atla, atla, attık. Olsun. Dur çıkmaya çalışayım. Ya Armin. Armin zaten hiçbir şey yapmasın. Armin böyle ezilsin arabalar altında. Hatta cehennemde yansın, bizimkiler hiçbir şey yanmasın. Şu an ölüyorum. E gerçi Eren nasıl yapacak? Benim ayağıma, benim ayağıma ne olmuş ya? Neyse. Eren kalk hadi. Dur Ymir'i çağırayım belki. Anlattığım gibi Ymir abla. Bu uyanmıyor. Hiç uyandırmayı denediniz mi? He he onu denemedik. Tabii ki de denedik Allah aşkına ya. Ama bu ama bu silahları da tutuyor. Ölmüş olamaz. Aa! Ne oluyor buna? Eren ne oluyor Eren? Eren ne oluyor Eren Eren? Allah. Ne oluyor sana be? Uş. Allah. Tamam buralar, buralar böyle olmayacaktı. Buralar böyle olmayacaktı. Şaka amaçlıydı buralar. Evet böyle Ymir. He. Hiç uyandırmaya denedik mi? Yok nene. Yok denemedik. Tabii ki de denedik Allah Allah. Aa, ne yapalım bilmiyorum. Mikasa nerede? Mikasa şey girdi. E, hastanede şu an. Birisi beni mi çağırdı? Allah üstüme gelme, üstüme gelme, üstüme gelme, üstüme gel, üstüne gelme zaten. Harbiden sen hiç battaniyeyle örtünüp hiç o battaniyeden çıkmadın mı? Ee, hayır. Evet. Tekrardan öyle olmaya hazır mısın? Bilmiyorum ki. Tamam ben sana battaniye getiriyorum. Hayır getirme. Getirme getirme. Düştüğüm hale bak ya. Nasıl? Allah! Allah. Yanlışlıkla oldu buralar, Mikasa ölmedi. Mix, Mix yazdım ya. Mikasa. Mikasa biz bunu nasıl uyandırabiliriz? Savaşmak yine böyle kaldık. Armin yatmak ister misin? Evet. Dur nerede Rox? Siz çözün, ben uyuyacağım azıcık.
Armin uyanmanın vakti değil. Vakti. Yo, havluya havluyla sarıldığında böyle oluyor. Havlu değil, battaniye. Bir kere sen böyle olmuştun hatırlarsın. Hiç göstermiyordun. Böyle titriyordun. Yani ne olduğunu anlatmadım. O küçüklük zamanlarımdaydı. Doğru. Tamam. Hatta tülbent takmıştın. Kız kız olmamasına rağmen. Ya ne yapayım, evde takke bulamadım. Allah. Gençler, Eren'i nasıl uyandıracağız biz? Allah. Şu ana kadar uyanır da uyuyorsa. Eren öldü mü yoksa? Ölmemiştir ya. Gözleri kapalı değil, açık. Ya, gözleri açık da ölebilir. Mantıklı geldi mi? O kadar da mantıklı değil bence. Doğru. Gençler, benim tek yolu ben bunu ham yapacağım. Asla. O zaman uzakta olur. Ben gelip geliyorum ben. Di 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 di. Allah, ses buraya kadar geldi. Muazzam deve nasıl dönüşebilir bu ya? Bilmiyorum ki. Şimdi ben bunu ezeceğim. Hani ham yapacaktın? Yok canım, öyle istemiyor. Gel bakayım. Hadi Armin'i al. Armin'e diyorum, Eren'i al. Yiyeyim şunu. Allah. Allah. No. Ne oluyor? Ya dur, Eren uyandı. Allah. Ya oğlum, bir anda uyuma korktum. Allah. Ayağım koptu. Armin ne yapıyorsun? Seni ham yapacaktım. Uyanmıyordun. Oğlum uyanmamla ham yapmanın ne alakası var? Seni ezebilirim. Allah. Dur hemen insana dönüşeyim. Eren kaç oradan, üstüne geliyorum. Allah. İyi misin? İyiyim. Paraşütüm vardı. Tamam, ben de iyiyim. Siz niye beni uyandırmaya çalışıyorsunuz? Ulan iki saattir uyan, uyuyorsun, uyuyordun. E ne yapayım, çok uykum geldi. Dün uyumadım. Nöbet tuttum sürekli. Nöbetçi miydin sen dün? Aynen. He. Ben de diyorum neden horlama sesi gelmiyor. Doğru, ben horlar. Ben uykudan horluyorum ama arada sırada. Aynen. Arada sırada horluyor. İyi. Levi Levi'ye bile anlattık. Öyle miymiş? Aha. Ama bu arada önünüzde, pardon arkanızda bir şey var. Kim, kim dedi ona bu arada? Armin.
Muazzam da bir dönüşeyim de. Bir... Hayır Armin. Armin. Şimdi ananı laciverte boyadım. İt oğlu yiğit. Bu arada arkadaşlar bana böyle yorumlarda şey yazmayın, küfür etme yazmayın. Çünkü benim canım öyle istiyor. Ama arada sırada yani arada sırada edeyim ya. Allah, kılıçlarım da gitti, ben de öleceğim. Ama kolum da koptu. Allah, hiçbir şey yapamadık Armin'e. Öl. Öldür, öldür, öldür. Allah. Eren nerede? Eren yok. Ben buradayım, ben buradayım. Biraz solucan gibi kıvrılayım dedim burada. Şırınga verin de düzeleyim ya. Kaldım böyle. Ah, tamam. Allah. Ayaklarım kırık ya. Armin'i geri getirebilirim ama nasıl? Burada çıplak görünecek. Ee, o zaman kim yapsın? Çıplak görünecekse görünsün. Bu taraftan yapalım o zaman. Aynen. O şeyleri gözükmesin. Tamam. Bu ne? Bu normal şırınga değil mi? Şırınga normal şırınga değil. Bu bu sadece iyileştirmiyor. İnsanların geri kalanlarını da yapıyor. Haydi biz. Allah. Benim kolum kırık Allah. Benim kolum kırık Allah Allah. Ben alacağım mecburen. Benim kolluklarım, benim kollarım kırık değilse kolluklarım dedim. Haydi bakalım. Geri dön bakalım can dostum. Allah, ne oldu bana? Öldün. Neredeyim ben şu an? Pavyonda. Tabii ki de savaşın ortasındasın. He? Üçüncü Dünya Savaşı'nda mı? Abart abart. Titanlar Savaşı'nda. He. Ben senin üstünü giydireyim hemen. Üstünü giydireyim mi? Üst, üstlerini vereyim demek istedim. He. Ah, şunları giy. Allah'ım. Paraşüt de verin Allah aşkına. Paraşütsüz kaldım. Şimdi savaşa hazırım. Düt düt düt. Son bir yıldız dev kesip bu video bitecek.
Ona da ben keseyim bari. İlk önce ben bir oyalayayım bunu. Bana vurmaya çalışırken kendi elini koparttın. Abla özür Abla mı? Özür dilerim abla. Koskoca titan bana abla diyor. Kaç yaşında? Kaç yaşındasın sen? Üç. üç yaşından titana mı dönüştüm? Ne olmuş? <laughs> Aa, oh! Bu yanlışlıkla oldu. Ama Titan'ı gerçekten öldürecektim. Gençler üç yaşında Titan varmış. Şimdi çıkar içinden. Üstümüze gelecek. Düdüdüt. Dur. Gubugu. Çıktım sonunda. Allah. Anam çok tatlı. Bu benim olabilir mi? Sen nasıl çocuk bakacaksın Ymir ya? Bunu gideceksin. Çocuk ailesine vereceksin. Ailesi. Halen nerede bu arada? Hepsi öldü. Ben öldürmedim. Titanlar öldürdü. Allah. E bizim buna bakmamız lazım yani. Mecbur. Kim bakacak ama? Armin baksın mı? Armin sen anlar mısın? Yok ben hiç anlamam. İyi tamam o zaman. Kim baksın? Eren? Yok benim çok işlerim oluyor. Ymir sen bakacaksın. Sen beş yaşına gelene kadar ben buna bakacağım. Sonrasında işlerime gideceğim. Şimdi bu kendisine bakar herhalde beş yaşında. Evde. Ben bunu beş yaşına getirene kadar gelme, gelememek zorundayım gençler. Benim de çok işlerim var. Benim de. Ben hiç bilmiyorum. Ben sana öğreteyim mi? Yok yok. Benim de işlerim oluyor zaten. Çoğu işte. Doğru. Zaten benim o kadar işlerim de yok. Aynen sen sen o kadar işleri çağırmıyor Levi. E ben bakacağım o zaman. Levi'ye da söyleyeyim şunu. Agu bugu çok tatlı ya bu. Ben ilk önce bir kolumu sarayım. Veya direkt şırınga yapayım. Hadi gel gidiyoruz. Uy agu bugu ya. Ymir'in bu arada Ymir'in çocuk bak baktığını bildiği ne zamandan beri bak bakmayı biliyor çocuk? Bilmiyorum ki. Ben de ben nereden bileyim? Ben Ymir ben Ymir'le eskiden arkadaş mıydım? Eren'le biliyorum ama Eren'le eskiden arkadaştım. Doğru.
Ama benden bahsetmiyorum. Ymir'den bahsediyoruz. Doğru. Ymir zaten bana askeri a- askeri diyorum. Acemi Birliği'ne, şu an Acemi Birliği'ndeyiz. Acemi Birliği'ne katıldığında biliyorum. Acemi değil. Acemi değil. Keşif Birliği'ndeyiz ya. O eskiden de. He, doğru. Ke Keşif Birliği'ne katıldığımızda öğrendik Ymir'in kim olduğunu. Aynen. Hadi video bitti. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın yoksa Arvin sizi muazzam dev olup yermiş. Değil mi Arvin? Aynen öyle. Hadi Emiray çak kankayız. Nasıl çakacağız? Oğlum kendi kendime konuşuyor.